Burada Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası'nın altında Genç Girişimciler ve Kadın Girişimciler Kurulları ile beraber bir dizi seri eğitimler ve seminerler düzenledik. Aralık ayında son Hande Hanım'la çok özel bir misafirimizle kapatıyoruz. iki bin yirmi yılının hazırlıklarına başlamak üzere. Ben tekrar kendisine ve sizlere hoş geldiniz diyorum. Bugün sosyal medya hepinizin bildiği, hepinizin takip ettiği, aktif bir şekilde kullandığı ve çokça da faydalanılan bir alan olan sosyal medyanın gücünü anlatacak, girişimciliği anlatacak ee, ve devamında da Kahramanmaraş'ı biz kendisine anlatıp kendisini yolcu edeceğiz. Ben sözü daha fazla uzatmadan e, bir an önce yemeklere geçebilmek adına tekrar hoş geldiniz diyorum. Katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. iki bin yirmi yılındaki daha canlı, daha aktif projelerde de karşılaşmak ümidiyle hepinizi selamlıyorum.
Virgin'in sunduğu Benimle Dans Eder Misin vardı. Seyfi Dursunoğlu, işte Tan Sağtürk falan. Kaç sezon, dört sezon mu, beş sezon mu ne? Onların dans kostümünü yaparak başladım. Her hafta bizim otuz kırk kostümümüz vardı. Sabahlara kadar incik boncuk diktiğim dönemlerdi. <laughs> Ee, ilk onunla başladı ve tüm bu şu an ünlülerle çalışmam, ee, nasıl söyleyeyim, herkesle olan ilişkim mutfaktan başladı, oradan geldi. Ve hep şeydi, e, ben yapımcı olmak istiyordum. En büyük hayalim yapımcı olmaktı ama kendimi televizyona başladığım anda kostüm departmanının başında buldum, bilmiyorum. Yani artık üstüme başıma mı baktılar, saçıma başıma mı baktılar bilmiyorum ama ben yapımcı olmak istiyorum dedikçe beni hep projelerde kreatif direktör olarak e, konumlandırdılar ve ben hep insanları giydirirken buldum kendimi. Çok da şey değildim yani, onu yapmak gibi bir niyetim yoktu. Hep su aktı yolunu buldu. Sonra çocuğumu doğurdum. Doğurana <laughs> kadar zaten televizyondaydım. Bir buçuk sene bir ara verdim. Ondan sonra dedim ki benim çalışmam lazım. Benim bir şey yapmam lazım. Çünkü oturabilen bir insan değilim. Böyle aynı anda kırk kişi bir arada işleri yapan bir insan olduğum için böyle bana basmaya başladılar. Ben acaba ne yapsam, ben acaba ne yapsam? Ve şey olmaya başladı. Hep kendimi arabada, yolda giderken, insanlara bakarken, yani sesli düşünürken bulmaya başladım. Ya keşke bunu böyle giyseymiş. Bu aslında onun çok rengi değilmiş. Ben böyle bakarak insanları süzüyorum. Bana diyorlar ki bu kız deli mi? Niye bize böyle bakıyor? Ama hep böyle kafa çalışıyor bir yandan, istem dışı. Ve e, İstanbul'da çok sevdiğim bir arkadaşım vardır. Bazılarınız duymuşsunuzdur. Siren Ertan. Siren bana dedi ki Hande, çok fazla müşterim var. Ee, ve bir sürü markalardan da duyuyorum ki İstanbul'da artık birinin birini giydirmeye ihtiyaç var. Çünkü herkes satışçıların elinde kalmış durumda.
Onlar ne veriyorsa onu giyiyorlar. Onları yönlendirecek birine ihtiyaç var dedi ve beni bir anda sırtımdan tuttuğu gibi itti. Ve ben kendimi gardırop yaparken buldum. Buna da gardırop detoksu adını verdim. Öylesine sağladığım bir şeydi. Buralara kadar geldi. Ee, ilk başta herkesin gardırobunu yaparak başladım. Hep böyle küçük küçük adımlarla başladım. Gardırobu yaptıktan sonra dedim ki bu gardırobun bu eksikleri var. Bunları tamamlayın. Bana dediler ki birlikte tamamlayalım. Peki birlikte tamamlayalım. Sonra bu iş birazcık daha büyüdü. Dediler ki e, yani tabii ki bu bütçe çok herkesin farklı. Yani kimisinin inanılmaz bütçeleri var. Çok telaffuz edilemeyecek durumlarda. Onlarla sezon alışverişi yaptığımız yerler oluyor. İşte yurt dışına gidiyoruz. Kimisi diyor ki ya benim çok az bütçem var ama yani ben de aslında düzgün giyinmek istiyorum. Bana da destek olur musunuz? İşte minimum, maksimum tamamen müşterilerin belir, e, belirlediği doğrultuda ben bu eksikleri tamamlamaya başladım. Onu tamamlamaya başladıktan sonra bir yandan ünlülerle çalışmalar devam ediyor. İşte televizyon programlarına giydiriyorum, e, film galaları oluyor, film galalarına giydiriyorum. Bergüzar'la biz uzun senelerdir çalıştığımız bir dönemimiz vardı. Şimdi çalışmıyoruz ama yani hala arkadaşızdır. E, işte şey başladı bu sefer. Dizi furyası başladı. Dizilerde arkadaş, birçoğu da arkadaşım olduğu için ya ne olur bizi sen giydirir misin? Peki hadi şeklinde böyle üst üste üst üste üst üste. Sonradan da şu olmaya başladı. Ben bir yere gittiğim zaman bir şey aldığım zaman hep böyle sağını solunu değiştiririm. Hala yaparım. Yani ya kolunu keserim ya onun işte yakasını ona monte ederim falan. Böyle cins cins bir şeyler <laughs> yapmaya başlarken dediler ki bana da yapar mısın? O bir anda büyüdü. bir, üç, beş falan derken dediler ki sen artık tasarıma gir. Dedim ben tasarıma girmem. Çünkü ben tasarımcı değilim. Ama dediler ki yani bu yaptığın şeylerin eksikliği var. Dolayısıyla bir şekilde bunu yapmamız lazım. Peki ne yapalım? Bu sefer collaboration dediğimiz işbirlikleri başladı. Ve ilk işbirliğimi ben deri koleksiyona yaptım ama nasıl elim ayağım böyle titriyor. Diyorum ki bana bu kadar büyük bir sorumluluk vermeyin. Bu ciddi bir sorumluluk. Hele deride e, hazır giyim yapmak çok çok ciddi bir şey. Allah çok şükür iyi gitti. Deri koleksiyonu da yaptım. Sonra bu sefer şey başladı. Yani ben bir şey giymek istiyorum, bedenime göre bulamıyorum derken kendimi e, kendi markamın tasarımcısı olarak buldum. Kendime marka kurdum ve e, çok güzel işler yaptık. Gene ünlüleri giydirdik. Hep onlar destekledi sağ olsunlar. Fakat sonra bir anda baktım ki kriz geliyor ve benim işlerim çok farklı yerlere gidiyor. Yani şimdi bir karar vermek durumunda kaldım. Ya tasarımcı kimliği devam edecek ya stil danışmanlığı kimliğim devam edecek. Çünkü hepsinde benim başında olmam gerektiği için bir, bir tarafa karar vermem gerekti ve ben üretimi durdurdum. Ee, ki bence verdiğim en doğru kararlardan biriydi. Çünkü ben insanları giydirmeyi daha çok seviyorum. Üretim yapmaktansa, evet o ayrı bir aşk benim için ama Bu arada da sosyal medyanın ufak ufak farkına varmaya başladım. İlk Instagram'ı Instagram'ı açtığımda ben böyle şeydim. Benim Facebook'um bile yok, ben kullanmıyorum. Peki hadi açayım ama ben bu dünyaya dalmayacağım. O zaman çok yeni, bahsettiğim kaç sene önce, işte yedi sekiz sene önce falan bu kadar e, Instagram popülaritesi Türkiye'de yokken açtım, öyle bir durdu ve bir buçuk sene ben kullanmadım. Bir buçuk sene sonra bir gün sıkıldım ve ufak ufak böyle beğendiğim şeyleri çekmeye başladım. İşte çekmeye başladım. Onlar üst üste üst üste geldi. Hiç stratejik bir şey yapmayarak buralara kadar geldi. Ve sonradan baktım ki sektör, dünya çok değişti ve sosyal medya e, bambaşka bir gerçek oldu.
Bence girişimcilikte de en önemli şey bir karar verirken onun yanlış olup doğru olduğuna karar vermek. Biraz önce ondan bahsettiniz. Hani ben yanlış yoldayım galiba, başka yola dönmem, esas yapmam gerekeni yapmam lazım dediniz. Bence o çok önemli bir karar. Hani bazen hepimiz bir şeyde ısrarcı oluruz ve bu bize büyük kayıplar sağlar. Bu kararı verirken çok zor oldu mu? Ne gibi, nasıl karar verdiniz? Bence bu bir ilham verebilir diğer genç girişimcilerimize.
Ee, bodoslama bir şey, o fikir, o fikri bulduktan sonra aslında çok korkmamak lazım. Yani bazı şeylerde çok fazla yatırım yapmadan tabii ki, çok çok para harcamadan ee, bir bakmak lazım. Yani su akıp yolunu bulması lazım. Çünkü girişimciliğin ana şeyi şudur, atıyorum on tane bir şey yaparsınız. Hepsi olmaz. Ee, sonradan bir tane bir şey yaparsınız, onunla bambaşka yerlere gelirsiniz. Onun için bir sürü şeyi denemek gerekiyor. Deneme yanılma yoluyla yapılması gereken bazı şeyler var. Ama dediğim gibi ticari kaygı burada çok önemli. Yani çok fazla yatırım yapmadan. Çünkü ilk başta şöyle bir şey oluyor. Herkes bir pembe, ben de yaptım onu. Pembe rüyaya dalıyoruz. Öyle bir şey yapacağım ki işte o kadar güzel olacak ki işte onun yatırımı altına her şeyi koy, koydum falan ama sonunda baktım ki o iş düşündüğüm gibi olmadı. Ama hep şunun arkasında durdum. Ben bunu yapmak istiyordum. Ben bunu zaten deneyecektim. Baktım olmadı ama bundan ne çıkartabilirim ya da bundan ne tarafa yönelip e, burayı tamamen öldürmeden başka bir kolla başka bir yöne yönlenebilirim diye çok düşünüp hep ben paralel devam ettim işlere. Yani birbirinden farklı sektörlerde girişimciliğim olmadı. Hep kafamda belliydi ne tarz bir şey yapmak istediğim. Bence en önemli şey o. Yani
Bizden daha önemli sırrım ben.
Bakın. Hadi bakalım. Tamam.
çok keyifliydi.
Özetler misiniz bugünü?
Ben, ben ilk defa geliyorum Kahramanmaraş'a. Tabii havadan tam şehri göremedim ama çok keyifliydi. Ben bilmiyorum, çok eğlendim. Gelenler inşallah bir şeyler almıştır.
Daha önce ziyaret etmiş miydiniz?
Gelir gelmez kendimi yemekte buldum.
<laughs> Yemekler çok güzeldi. Kahramanmaraş'ı çok görmek istiyordum. Hiç daha önce gelmedim. Ee, baharda tekrardan gelip böyle her yerini bir gezmek istiyorum açıkçası.
Peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Çok çok güzel ağırlıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet, e, bugün aslında bir yıl boyu, hatta yarım yıl boyu verdiğimiz emeklerin sonuncusunu yaptık bu yıl için, iki bin on dokuz yılı için. E, o yüzden biraz da duygusal bir organizasyon oldu. Fakat başarılı ve çok ses getiren bir işe imza attı yine. Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası'nın rehberliğinde, onun önümüzde olması, Kadın ve Genç Girişimciler Kurulu'yla güzel bir organizasyon yaptık. E, biz iki bin on dokuz yılında otuza yakın eğitim ve seminer düzenledik. Bugün de burada iki bin on dokuz yılını bu programda da kapatmış bulunuyoruz. iki bin yirmi yılında biraz daha tabii seçimlerimizden sonra birbirimize alışmamız ve o süreçlerin de tamamlanması da zaman aldı. iki bin yirmi yılında çok daha aktif, daha alışmış ve kendine daha güvenen bir kurul olarak daha büyük işlere de imza atmayı umuyoruz. Ben buradan bu işlere emek veren, bu işlere koşturan, başta Eğitim ve Seminerler Komitemiz olmak üzere Ticaret Sanayi Odamıza, Genç Girişimciler ve Kadın Girişimciler Kurulu'nun tüm üyelerine çok teşekkür ediyorum.
İçin ne kadar verimli oldu?
Bizim için çok güzel bir gündü. Hande Hanım'ı zaten zevkle takip ediyorum. Ee, ayrıca Maraş'ımızı geldi, gördü. Çok mutlu olduk. Ee, ve e, şey kendisine verdiği pratik bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ayrıca Kahramanmaraş Ticaret Odası'na da bu tür etkinliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.